Selamlar arkadaşlar, Behçehmet adlı YouTube kanalıma hoş geldiniz.
And take two. <laughs>
Bugün iki kişiyiz. İngilizlerin atıştırmalarını aldık, bir de Türk atıştırmalarını aldık. Ben genelde denemediğim İngiliz atıştırmalarını Rebecca bana aldı. Ben de bu tarz Türk atıştırmalarını Rebecca'ya deneteceğim. Bakalım Türk tatları hakkında ne düşünüyor. Rebecca bu arada benim çok sevdiğim bir arkadaşım. Siz de tanışmış olun arkadaşlar. Direkt başlayalım o zaman, neler olacak? Rebecca, what do you feel about it?
What you said. <laughs>
<laughs>
No, I'm excited. I've never gone to Turkey. I've never had Turkish food before, at least not very much.
Lying. <laughs>
<laughs>
Okay.
I'm looking forward to it.
Çok enteresan şeyler aldık bu arada. Sarma falan aldım. Böyle bildiğin cevizli sucuk falan aldım. <laughs> Enteresan şeyler var. İlk kez deneyecek Rebecca çoğunu. Bakalım. Ben de çok İngiliz versiyonlarını ilk kez deneyeceğim. Bakalım. Anlıyormuş gibi şu an kafa sallıyor ama hiçbir şey anladığı yok. <laughs> Bakalım, umarım beğenir. Ben bu arada sucuğa bayılıyorum. Cevizli sucuğa. Let's pick, Rebecca. Which one do you want to use?
Ooh, I'm curious about this one. Oh. <laughs>
Aa, pişmaniyeyi seçiyor.
Pişmani.
Pişmaniye.
Pişmaniye.
Şu paketleri bu arada şöyle şu tarafa doğru koyacağım ki rahat rahat Rebecca'nın ne açtığını görelim.
Oh.
Umarım bu tek tek olanlardandır. Koska şeyini almışız.
I
Yırttı Rebecca! <laughs> You broke everything. Yes.
Okay.
Tekli tekli arkadaşlar. Allah'tan böyle hepsini tekli.
They need a bigger box. <laughs>
Hepsini tek bir kaba koyuyorlar ya genelde. Öyle bir şey zannettim ama Allah'tan değilmiş. You can take entire square in your mouth.
Yeah. Oh, wow. They look really soft. Okay, no, I don't think I've had this before, actually.
No. Aa, hiç hiç denememiş daha önce. I'll actually have one. <laughs> I'll pretend like this is my first time.
Yeah. <laughs>
<laughs> So, let's go.
Cheers.
Oh my god, it's too big.
<laughs> Cheers.
Yeah. Cheers. Let's go. <laughs> Oh my god!
Oh. <laughs> Sorry.
I clean up no. <laughs>
<laughs> Mm. It's small. Mm-hmm.
<laughs> Evin içine sıçmış bulunuyoruz arkadaşlar. Rebecca gittikten sonra halıyı süpürmem gerekecek. Bundan haberi yokken güzel bir şekilde pişmaniyenin tadına varıyor.
This is true.
<laughs> That's true.
What?
<laughs> Üstü başı da battı bildi. But
Mm.
how many points would you give out of 10? Okay, eat first.
Out of 10, I would give...
Be completely honest.
Yeah, I'm thinking about it, I'm still shit.
Not because Turkish people are watching this.
<laughs>
<laughs>
Mm.
Düşük verirse dalıyoruz. <laughs>
I'll treat this as my first time eating it because I don't remember eating it the last time. I would give this a 7
7 out of 10.
out of 10.
İyi, 7. Bence de iyi. Yani daha iyileri vardı ama Costco'da fena değilmiş açıkçası. <laughs> Let's go, let's go. Heyecanlıyız. We actually start with Turkish one.
Right, so.
So I want to go with this one because when you said while you are buying this, this is from your childhood, right?
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah. Yeah.
Bunu alırken şey dedi, bayağı çocukluğumun parçası dedi. Merak ettim nasıl bir şey. Let's try it out.
It's a really simple snack, but it's childhood for me.
Ne diyor?
Yeah.
Ice Gems.
Loved buying. Yeah, ice gem.
Fruit flavor ice, meyveli bisküviler diyor. Bakalım neymiş. Şey gibi böyle altında kurabiye var. Üzerinde ufak bir kreması var. Farklı meyvelerin kremaları. Bakalım tadı nasılmış.
You can eat it two ways. You can either eat it like whole, like that, or you can take off the icing first.
Aa, üzerindeki parçayı ilk ağzına at, sonra bisküviyi at dedi.
Whichever you prefer.
Bakalım.
They're so small though, so do it like this. Mm. <laughs> And try one of the purple ones as well.
Güzelmiş bayağı. Bizim bu jumbolara benziyor tadı. Do you know jumbo? No, it's Turkish one, pardon. This cool one though.
Mm.
I like it.
Like £1.
I will give 6 out of 10.
That's a fair rating.
Yeah.
It's a simple snack, but it's a good one.
Çünkü baya baya böyle basit olduğu için 6 verdim 10 üzerinden bence.
Especially for kids as well.
Ama aynen çocuklar için biz zaten. Bunun yanında bir de çayla da gider gibi.
Mm.
It goes well with tea, right?
Yeah.
<laughs>
<laughs> Like most snacks. <laughs> Top cake.
Top kek aldım. Meyveli top kek aldım arkadaşlar. Bu üzüm parçacıklı vesaire vardı ya. Bakalım beğenecek mi? Bakalım. Ben çocukluğumda çok yiyordum açıkçası pop kek. Özellikle bu meyvelisini ve kakaolusunu çok severdim. Bakalım Rebecca ne düşünecek bu konu hakkında. You can use plate by.
Yeah, I was about to. Mm-hmm.
<laughs> How many scores would you give?
Yeah. Hmm.
Be honest.
I'm still thinking, it would depend on my mood.
<laughs>
I'll say that.
Okay.
Maybe 7.5.
7,5 verdi. Alkışlıyorum. <laughs> Aynen. Bir tane de pop kekimiz var. Bu da çikolatalı. Burada da çok fazla kekler var ama Türk versiyonlarını nasıl bulacağını çok merak ettim açıkçası. Bakalım neler diyecek Rebecca.
This is a good day for me. I like cake.
Ha.
<laughs> Sweet tooth.
Vallahi yaşadı ya. Beleşten. <laughs>
This is also looking somehow familiar.
Bunu da bir yerden hatırlıyorum diyor. Acaba çocukluğunda buna Türk kekleri yedirdiler galiba.
Ah. Have you heard of Wagon Wheels?
No. Wagon Wheels.
That's a very British snack.
Ekrana koyuyorum hemen. Wagon Wheels'a benziyor dedi.
Yeah, I think it's British anyway, but this is like a cake version of that.
Okay. Okay. Which one is better? <laughs>
But I can this. <laughs>
<laughs> Oh no! Okay. İngilizler yendi bu sefer bizi arkadaşlar.
But I thought it was like a biscuit.
Sıra bende. İngiliz versiyonu. Ben şunu yiyeceğim. I'll try this one, right?
Yeah, okay.
Popcorn. Bu direkt bildiğiniz mısır ama İngilizler enteresan bir şekilde tatlısı, tuzlusu, ekşilisi, tuzlanmış karamelli versiyonları falan enteresan versiyonları var. Bizim aldığımız şu an tatlı tuzlu karışık. Yani bir yandan tuzlu mısır yiyeceksiniz, patlamış mısır. Bir yandan tatlı böyle karıştırmışlar içinde. Enteresan bir deneyim. Bakalım nasıl olacak. Let's go. Aşağıda yorumları yazın lütfen. Bildiğim kadarıyla sadece tuzlu yiyoruz biz. Tatlı yemiyoruz yani patlamış mısırı. Vallahi bakalım. Do you want to try?
Yeah. <laughs>
Tatlı geldi direkt bir de. I got the sweet one.
Mm.
And you? Sweet?
I took a few, so I have a mixture. <laughs> Mostly sweet. Mm. Mm. This is the proper one.
Tuzlu geldi şimdi.
Mm. I usually get Tesco's one. Oh, okay.
Yani şey enteresan, bir yandan tuzlu yiyorsunuz, sonra bir ağız, öbürü attığınız ağzınıza tatlı geliyor. Hani biraz saçma geliyor kulağa ama tadı güzel açıkçası.
Oh, this it might be good to shake it. Because sometimes the salt or sugar's at the bottom.
Aa. Ha.
Try now.
This is British dance. <laughs> It's cultural thing. I'll give 7.5 out of 10. 7.5 veriyorum.
Woo!
Bence tadı güzel.
I take it.
Denenmesi gerekiyor. Başarılı. Sucuğu çok merak ediyorum arkadaşlar. Cevizli sucuk aldım. <laughs> Ya bildiğiniz sarmayla cevizli sucuğun nasıl bulacağını merak ediyorum açıkçası.
Turkish delight.
Aha. Ya lokumu denemek istiyor.
Mm.
Tell me how many points? Kaç veriyor bakalım. Dıp dıp. Dıp dıp.
Dun, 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 dun. You know the TV show.
<laughs>
Boy. 7.5. Okay. <laughs>
Oh. <laughs> 7.5 dedi. 7.5 aldık puandan. It's not that bad though. Bence güzel. 7.5 bir lokum için güzel bir puan. Teşekkür ediyoruz Rebecca'ya. <laughs>
I will say it's quite rare in the UK to have Turkish delight with nuts or anything inside it. It's usually just like the full soft texture.
Aynen. Aynen. Buradaki lokumlar dediği gibi sadece böyle tek, içinde hiçbir şey yok. Soft, güllü falan oluyor geliyor. Gül tadı falan var herhalde. Onları yiyorlar. Ama bunu da enteresan buldu. Let's go. I'll go with shortbreads. Bu arada tatlı krizine gireceğiz. I think we'll go crisis for sweet.
<laughs>
<laughs> Bayağı bildiğin yorulacağım biraz önce akşam yemeği de yedik. Şu an yarılmak üzereyim.
Our parents didn't come shopping with us. <laughs>
Shortbread. Can you explain what's shortbread while I am opening this?
So shortbread, it's very traditional. It's Scottish, first of all. I'll never say that it's English. It's British, but Scottish specifically.
Ah, Scottish, İskoçya.
It's quite a fattening biscuit, so we don't eat it all the time. I say mainly in winter.
But it's very nice, it's especially good with tea, milk tea I'm talking about. But yeah, it's very buttery, so very thick. It's thicker than your regular biscuit.
Aha.
So it's like a different class. Like if you say biscuit, I wouldn't say shortbread.
Aynen. Bizim bisküvilere çok benziyor aslında görüntüsü vesaire ama böyle aşırı derecede tereyağlı yapılmış ve kokusu mokusu tereyağı, o organik tereyağı kokusunu aldığınız bir şeyi varmış. Detayları varmış. Bakalım, merakla açıyoruz paketi. Buram buram bu kurabiye ve yağ kokar ya böyle evde anneniz yapınca, aynen öyle kokuyor.
Buram buram?
Ya buram buram.
Buram buram.
Buram buram. <laughs> Do you want to take one?
<laughs> Yeah.
You take one. Ladies first.
Mm-hmm.
Sabahtan beri ilk ben yiyorum.
Thank you.
Şimdi ladies first dedim ya. <laughs> Şekerim yükseldi, yemin ediyorum. I think I have sugar crisis. <laughs> It's a bit too much. <laughs>
It's better with a hot drink. It's better with a hot drink. You still have a drink.
I mean, have like, I have, but we have like <laughs> baklava falan var orada bugün.
Tea. Yeah. <laughs>
Yarılacağız galiba.
If you have a sugary cup of tea, good.
I'll leave it for like that for now.
This is probably a less sugary one than ones I've eaten before. I do like them.
Yani düz kurabiye ve bisküvilerden farkı çok var aslında. Düz kurabiye veya bisküvi gibi tadı yok. Ben beğendim açıkçası şundan dolayı. Yani böyle aşırı kaliteli tereyağlar vardır ya, onun kokusu ve tadı da geliyor yerken. Ben beğendim. You feel, you smell it, you taste it very well. So I would give 8 out of 10 this one, yeah.
Oh, this is the best rating so far.
8 veriyorum çünkü gerçekten güzel. Bunu ben unutturacağım bunu Rebecca'ya. Evde kendim yiyeceğim. I'll make you forget about this and I can <laughs> have this for myself. Aa, şalgam. <laughs>
I still don't know what this is. <laughs> You just, will I know?
Yani arkadaşlar, bu videoda mide spazmı geçirmezsek daha da hiç geçirmeyeceğiz.
<laughs> I'd look at this and think it's like spicy sauce or sriracha or something.
Yani yeah, spicy.
<laughs>
Spicy şalgam. Şalgamı ne diye çevirmiş? Do you know turnip? What turnip is?
Turnip is a vegetable, no?
Yeah, kind of.
Yeah.
It's made out of turnip.
Yeah, turnip.
So bildiğiniz acılı şalgam.
Oh, it's like a turnip juice. Oh, okay.
Biraz önce tatlı yedik, şimdi acılı şalgam içiriyoruz Rebecca'ya. Mide fesadı geçirmez inşallah.
Turnip.
Beni rapor ediyormuş böyle <laughs> İngiliz konsolosluğuna. You'll report me to <laughs> government saying that Ersan made me food poisoning because we are having some baklava and are having <laughs> spicy şalgam. Şalgam yalnız, turnip.
From afar, it just looks like, something you'd use for cooking.
Let's go try. I'm just curious because some people just love it, some people just hate it.
Okay. So it's like
It's either black or white. There is no gray. <laughs> So yeah.
I should have got you some Marmite. Yeah, yeah, that's another you hate.
Oh, I know, I know, I know. I hate it. I'm kind of hate.
<laughs> Really?
Marmite diye bir şey var. İğrenç bir şey. Bizim pekmez tahin. Ben pekmez tahin severim ama pekmez tahinin versiyonu bir şey. Bazı insanlar aşık, bazı insanlar nefret ediyor. Ben denedim, nefret edenlerdenim. Şuraya da koyayım şöyle Marmite'i. Çok enteresan bir alet. Alet yalnız.
Are you sure I'm meant to drink this?
Yeah.
<laughs>
<laughs>
I'm not gonna die.
<laughs> İçileceğine emin miyiz falan diyor.
<laughs>
Harbiden tadı, kokusu böyle Domestos gibi.
This doesn't smell like something you would drink.
Smells like Domestos. <laughs>
<laughs> No, I don't want it.
No, I'm kidding.
<laughs> I know, I know, I know.
<laughs> Let's go, let's go. So, people either love it or hate it. Let's see what you will think about it.
I like it. I wouldn't drink it often, but I can handle it.
<laughs>
It's refreshing in a weird way. <laughs>
<laughs> Glad to hear that.
I don't know why it's refreshing, but yeah.
Şalgam sever bir İngiliz bulduk arkadaşlar. <laughs>
Turnip juice, you have a new half fan. <laughs>
Güzel güzel şalgam.
Sorry.
Şalgam.
<laughs>
No worries, no worries. No worries at all.
I'm too messy.
Halıyı batırdı. <laughs> No, I need to clean everything. <laughs> No, I'm kidding. So, we can keep.
I'm gonna go wash my hands. <laughs>
Okay. Ben İngiliz versiyonu şunu seçtim. Digestive diyor. 6 bisküvi üstü çikolatalı enteresan bir pakete benziyor. İkili pack aldık. Bir alana bir bedava.
This is my favorite snack out of everything I've bought.
Aynen. Şuradaki aldıklarımızdan en çok sevdiği buymuş Rebecca'nın. Bakalım tadı nasıl. Do you want to go first?
I've been addicted to these for years.
Oo. Buram buram çikolata kokuyor. Aşağısı da kurabiye şeklinde. Şöyle hatta göstereyim yakından. Tatlı komasına gireceğim yemin ediyorum. Bunun kurabiyesi daha yumuşak. Böyle ağızda eriyor. Çikolatası da öyle. Ve kokusu ve çikolatanın tadı ayrı bir değişik. Yani Türkiye'dekiler gibi değil. Çok enteresan bir şekilde. Bilmiyorum ne kattılar içine ama. I'll give 9 out of 10 this one. Yeah, very very delicious. Tam böyle çayla yiyebileceğiniz çok güzel bir parça. Bayağı beğendim bunu açıkçası. Eti puf aldım arkadaşlar. Bakalım beğenecek mi?
Yeah.
There is marshmallow inside and some really nice coloring outside. All at once.
All at once?
<laughs> Yeah.
No way.
Tek seferde at ağzına gitsin.
<laughs>
We live only once. <laughs> YOLO.
Well, cheers. Oh.
<laughs> Direkt YOLO yap dedim yani.
Like, I would give this probably an 8.
Yeah, I would exactly give. 8 verirdim ben de. 8 verdi 10 üzerinden. Bence gayet verilir. Eti puf sevenler yorumlara gelsin. Bu arada arkadaşlar, bu ana kadar abone olmadıysanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bu tarz videoların devamı bol bol gelecek. İngiltere vloglarını çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Eğer beğenirseniz ve abone olursanız çok mutlu oluruz. O zaman devam ki. Let's go. Şöyle bir what is that? Mince pies.
These are Mr. Kipling mince pies. Mr. Kipling, very common British brand, like Very common pastry we eat at Christmas time or end of year if you're not celebrating Christmas.
Aynen. Tam böyle yeni yıl Christmas zamanı çıkan tart galiba. Buram buram.
Yeah.
What is inside?
Good. So it's kind of like minced fruits. Sometimes it's sort of like what's the word? I want to say fermented. It's not the right <laughs> word, but it's sort of like cooked in like some juices, alcohol, things like that.
Most genelde alkol, içinde alkol bulundurabiliyormuş veya meyveli olabiliyormuş.
Yeah.
Do you want to eat half half?
It's like kind of like minced meat a little bit as well. Yeah, half half, yeah.
Yeah.
Because it's quite rich.
<laughs> Yeah.
So you can see it says deliciously rich and fruity mincemeat in a buttery pastry form.
Aynen. İçinde bol bol meyveleri bulunan bir tart gibi.
But it's sweet. It's not. It doesn't taste like.
Çok çok tatlıymış. O yüzden birini yarı yarıya böleceğiz. Rebecca ile beraber. Let's go.
<laughs>
Too much sweet. <laughs>
It is a lot. Next time we balance it. <laughs>
Arkadaşlar çok fazla tatlı yedim, kusacağım artık.
We're both like two kids in the supermarket. <laughs> Mm.
Tadını beğendim, çok güzel. Böyle tartın içinde reçel var gibi düşünün. Çilek reçeli ya da <clears throat> ne diyorlar, kiraz, vişne reçeli falan gibi. Bu tarz şeyleri pek sevmem ama çok güzel gitmiş böyle. Ben şahsen beğendim ya. Tadı güzeldi bayağı ama çok ağır. Yani bir tanesini yersin yeter yani. Böyle hepsini bitireyim diye kafasına giremezsin bence. I'll give
Mm.
7.5.
I think it deserves more. <laughs>
<laughs> Daha fazla diyor ama bize gelişi 7.5 verdim ona.
But I'll accept.
Bana gelişi onun 7 zaten ablacığım. <laughs> No, 7.5. Sorry. Sorry, you are my best friend, but I can't give more. Sorry, Mr.
Kipling.
Kipling. Sorry. Sorry, bro. 7.5'tan fazla vermem buna. <laughs> Evet, sucuğu deniyoruz.
<laughs> I've never seen this before. It looks very interesting.
Yes. It's sweet as well, by the way.
It's really sticky.
Lace inside, like shoelace. <laughs> Yeah, I'm not joking.
Shoot up.
To keep them together.
Why?
To keep them together.
But
Take it out.
ugh, okay.
Yes. That's it. Bakalım sucuğu beğenecek mi?
This is weird.
Bakalım beğenecek mi? This is actually one of my favorite, to be honest. I know it looks weird, tastes weird, but at the end of the day I like how it tastes. Düz duvara tırmanıyorsunuz sucuğu yiyince.
Hmm.
You can climb on the flat wall with the energy that you'll get from that. <laughs>
So you can become Spider-Man.
Yeah, exactly.
<laughs> Turkish Spider-Man food.
Spider-Man olmanın yolları.
Spider-Man food.
7.5.
7.5'u aldık yine. <laughs> Nine. I would give 7.5 to 8 I would say. Yeah. Ama güzel, beğendim. Beğendiğini sevindim. Bayağı da yedi koca parçayı, bence sevdi demek oluyor bu. You can take it to home by the way if you want. <laughs> Geldik. Heyecanlıyım. Bunu çok seviyorum aslında. Bunu bir kere daha denemiştim ama yıllar yıllar önce. Bakalım beğenecek miyiz hala? Bir kısmı iki farklı parçadan oluşuyor. Bir tarafı sütlü, diğer tarafı böğürtlenli anladığım kadarıyla.
This is a piece of my childhood. The only thing I'll say is they used to be like on a stick.
Yeah.
I thought they'd still sell them, but they've obviously optimized them into these now.
Aha. Eskiden çubukları varmış bunların. Artık böyle dümdüz böyle satıyorlar. Küçük bir parça sakız gibi. Yarısı sütlü, yarısı dediğim gibi çilekli, böğürtlenli vesaire olabiliyor. Kokusu çok güzel. Deli gibi şu an çilek böyle bir berry'ler koktu yani. Böğürtlenler, çilekler.
This is another bit of childhood for me.
Yeah. You want more?
Yeah.
<laughs>
<laughs> But your rating for this?
Benim puanım 8 veririm. I'll give 8 out of 10. It's very delicious. It's very delicious.
I agree with that. Opening it like an animal, like.
<laughs> Just destroy. By the way, I can't eat anymore.
Yeah, I think I'm only going to take one bite of this because <laughs> definitely overestimated my stomach.
<laughs> Rebecca şu an zayıf mayıf yemez falan dedim. Benden çok yiyor şu an.
Very beautiful.
Layers of Beauty.
<laughs> This is good. This is good. I give this solid 8.
Solid 8. 8 puanı da aldık. Baklavamız 8 puanı aldı. Let's go. Bir şey diyeceğim, bu kısımları kestim ama yaklaşık 20 kere <laughs> lavaboya gidip elini yıkadı. <laughs> O kadar çok yer yapış yapış şeyler aldık ki çok kıza. Kız bana gitmiş böyle <laughs> jelibon falan almış. Ben de sarma, hani <laughs> bayağı bildiğiniz acılı şalgam suyu falan. Baklava. 100 kere gitti geldi. Evet, lastly sarma. En sona sarma kaldı. You need to take entire. Yeah.
Yeah, I'm trying to.
Let's go. Take all in one. Yes. Sonunda öğrettik tek seferde at ağzına gitsin diye. Şu an şeyde kadın günlerinde olur ya böyle baklavanın yanına böyle pasta, pastanın yanında kısır, yani böyle saçma sapan şeyler yan yana ama o koku var şu an bizim evde. O kadar çok tatlıyla, ekşiyle, sarmayla bir enteresan bir yayın oldu. Umarım beğendiniz arkadaşlar. <laughs> How do you like it?
This is good. This is good. I would eat it, because you do like lunch or something, it gives me a lunch vibe.
Şu konuşurken bile sarmaya bakıyor bu arada. You liked it.
Yeah.
I can see while you are talking you are like <laughs> Do you want one more? Yes, let's go. Rebecca'ya bak. I thought you are not eating too much. Ha. Benim göbek böyle camış gibiyim. Rebecca benden çok yedi yemin ediyorum.
That is good.
How many points?
I would say 7.5.
7.5. I'll give one more attempt for you. <laughs> Bir tur daha. 7.5'u beğenmedim şu an çünkü. Rebecca, I invited you.
Yeah.
You are my best friend. <laughs> You know. It's Turkish. <laughs>
What about everything else? You gave mince pies.
<laughs> Okay.
Like what?
Ben onun bana aldıkları düşük puan verdim.
This is as good as mince pies.
Okay. 7.5.
Yeah.
Okay. 7.5 da çok kötü değil. Agreed. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım beğendiğiniz enteresan bir video oldu. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen abone olmayı kanalımıza unutmayınız. Böyle İngiliz arkadaşlarla değişik tatlar denemeyi ve değişik vloglar çekmeyi planlıyorum.
Subscribe to him, so that will be subscribing to me too.
<laughs> Yes. Aynen. Abone olursanız daha fazla video gelecek arkadaşlar.
Yeah. If
Yorumlar kısmına eğer Rebecca ile daha fazla video çekmemi istiyorsanız lütfen yazınız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. See you. <laughs>